Pastamız için 1 su bardağı un, yaklaşık 140 gram, tam dolu olmayacak, dikkat edin. Çünkü bardaklar genellikle 200 gram oluyor. Bu 140 gram, neredeyse bir parmak eksik, öyle söyleyeyim. Gramajınız varsa daha güzel olur. 200 gram şeker, 140 gram un. Kakaomuz 55 gram olacak. Ölçebilirsiniz. Ölçerseniz daha iyi olur sizin için ama yarım su bardağı kadar kakao. 3 gram kabartma tozu, 5 gram karbonat, 1 çimdik tuz ekliyoruz. 1 adet büyük boy yumurta. Kekimize koyacağımız yumurta mutlaka oda ısısında olmalı. Zeytinyağımız var. 60 gram zeytinyağı. Bu da yaklaşık, ben ölçtüm, yarım su bardağı da olmuyor. O yüzden çorba kaşığıyla ölçtüm. 8,5 çorba kaşığı yaptı. 8,5 çorba kaşığı zeytinyağı. 120 gram su. O da yarım su bardağı yapıyor. Ve 120 gram sütümüz var. O da yarım su bardağı kadar. Şimdi önce sıvı malzemelerimizi bir kapta karıştırıyoruz. Sütümüzü, sadece suyumuzu koymuyoruz, kaynar suyumuzu, onu en son ekleyeceğiz. Sütümüzü, zeytinyağını, yumurtamızı ekleyip önce karıştırıyoruz. Çünkü bu sıvı karışımı daha sonra un karışımına ekleyeceğiz. Katı malzemelerimizi koyalım. Unumuzu, şekerimizi, kakaomuzu, kabartma tozu, karbonat karışımını. Bir de vanilyamız vardı. Vanilyayı söylemeyi unutmuşum. Vanilyamızı ekleyelim. Bu arada fırınımızı ısıtıyoruz 160 derecede. Unutmayalım. Sıvımızı karıştırdık. Katı malzemeleri de biraz karıştırdım. Katı malzemeyi, sıvı malzemeyi yavaş yavaş ekliyorum. Şöyle güzelce yedireceğiz.
Bu aşamada kaynar suyumu ekliyorum yavaş yavaş. Hızlı eklersem içindeki yumurtayı pişirmiş olurum. Fazla çırpmıyoruz bu arada, 1 dakikayı geçmemesi gerekiyor. Kızıl kakao kullanıyorum. Biraz yoğun bitter tadında. Bitter daha doğrusu. Bitter diye de geçiyor. O yüzden benim kakaom biraz koyu. Bitter gibi oldu. Hazır olanlar genellikle açık renkte oluyor. Ben onları tercih etmiyorum. Kızıl kakao alıyorum. Kekim hazır. Böyle sulu bir kek oldu. Çok katı değil. 28 santimlik bir çembere veya 20 santimlik kare borcam için bu ölçü. Ben borcama yapmayacağım. Borcamımızı döküyorsak eğer altını mutlaka yağlamalıyız veya yağlı kağıt serebiliriz. Ben çemberime döküyorum kek karışımı. Ve 160 derecede yaklaşık 35-40 dakika pişiriyorum. Üzerine ganajı için bir su bardağı çikolata, kuvertür çikolata yalnız. Marketlerdeki çikolataların yağ oranları düşük olduğu için kuvertürün yerini tutmuyor. O yüzden üzerinde kuvertür yazması gerekiyor. Dikkatli bakarsanız görürsünüz. Kuvertür yoksa marketteki çikolatalardan da olur. Bitter kullanacağım ben. İsterseniz sütlü de yapabilirsiniz. Yarım su bardağı krema. Ben çikolatamı mikrodalgada eriteceğim. Yavaş yavaş eriteceğim çünkü yanabilir. Hızlı eritince yanıyor çikolata. O yüzden birer dakika ya da 30'ar saniye arayla çıkarıp karıştırıp tekrar 30 saniye veriyorum. Eriyene kadar çikolatamı mikrodalgada tutacağım. Eğer ki mikrodalganız yoksa kremamızı tenceremize alıp kaynama noktasında kapatıyoruz altını ve çikolatamızı üzerine döküyoruz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. İki çeşit yapılıyor. Ben mikrodalgada yapıyorum. Önce mikrodalgaya vereyim çikolatamı. Eriyince tekrar göstereceğim. Eritiyorum bu şekilde. 30 saniye arayla çıkarıyorum, karıştırıyorum. Tekrar 30 saniye daha veriyorum. Bir 30 saniye daha istiyor. Tamamen erimedi çünkü. Çikolatam eridi tamamen. Zaten cam olduğu için camın sıcaklığıyla da erimeye devam ediyor. Kremamı bir kaba alıyorum.
İçerisine 2 tatlı kaşığı kadar limon suyu koyuyorum ve karıştırıyorum. Kesilebilir, bu sorun değil. Benimki kesilmedi. Ama kesilme ihtimali var çünkü limondan dolayı. Karıştırdım. Streçli kullandım sanırım, ondan bazı kremaları kesiyor. Limon. İyice karıştırdım. Şimdi çikolatamı kremamın içerisine döküyorum. Evet, kremam karıştı çikolatamla beraber. Kekimizin üzerine dökelim. Kekim oldu. Yumuşacık, nemli bir kek. Üzerine isterseniz üzerinde kalabilir, isterseniz kaplayabilirsiniz. Ben kaplayacağım. Üzerine dekor için çikolatamızı rendeleyebiliriz. Her türlü süsleyebilirsiniz. Sade de bırakabilirsiniz. Şöyle rendeledim. Bakın. Bunu ya yanlarına veya üzerine istediğiniz şekilde dekor yapabilirsiniz. Ben şu şekilde dökmek istedim. Bitter olduğu için üstteki çikolata sütlü. O yüzden renk farklılığı oldu. Ama siz sütlü yaparsanız üzerine bitter rendeleyebilirsiniz. Çünkü renk tonu aynı olabilir bu sefer. Biraz kekimiz hazır. Evet, şöyle koyalım bakın. İçerisi nemli. Aynı ıslak kek gibi yumuşacık bir kek.